Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bugünkü dersimizde maksimum düzensizlik ve minimum enerji eğiliminin ne anlama geldiğini hep birlikte işleyeceğiz. Evrende gerçekleşen reaksiyonlar maksimum düzensizlik ve minimum enerjiyi sağlayıcı yönde ilerlerler. Yani evrende olaylar bir parçalanma, bir düzensizleşme, aynı zamanda da düşük enerjili durumları sağlama yönünde ne yapmaktadır? İlerlemektedir kıymetli gençler. Ee, ve şimdi düzensizliğin ne anlama geldiğini hep birlikte ne yapalım? İnceleyelim. Katı maddelerin moleküllerine baktığımız zaman çok düzenli bir şekilde dizildiklerini görürüz. Sıvılaşma gerçekleştiğinde o düzenin bir miktar bozulduğunu görürüz. Madde gaz haline geçtiğinde çok düzensizleşir. Dolayısıyla katıların düzenli, sıvıların biraz düzensiz, gazların çok düzensiz olduğunu söyleyebiliriz. Katıdan sıvıya, sıvıdan da gaza geçişler düzensizleşme eğilimindedir. Yani dağılma eğilimindedir kıymetli gençler. Katı bir maddenin sıvıda çözünmesi olayı da yine düzensizleşmeye gidişattır. Katı maddenin düzenli bir yapısı vardır, düzenli bir dizilimi vardır. Sıvının içerisine atıldığında eğer katı maddemiz çözünürse katı madde tanecikleri birbirinden ayrışacaktır. Dolayısıyla bu ayrışma bir düzensizleşme getirecektir. Tekrar söylüyorum, katıların sıvıların içerisinde çözünmesi düzensizleşmedir kıymetli gençler. Fakat gazlar için aynı şeyi maalesef söyleyemeyeceğiz. Çünkü gaz bir maddenin sıvıda çözünmesi ise düzenliliktir. Gaz zaten kendisi düzensizdir. Dolayısıyla gaz getirilip sıvının içerisinde çözündüğü zaman belli bir yere hapsedilmiş ve düzenli bir yapıya girmeye zorlanmış olmaktadır. Dolayısıyla gazlar düzensiz, sıvının içerisinde çözünmüş olan gazlar daha düzenli bir yapıya sahiptir. Düzensizlik gaza gidiş yönündedir. Sıvının içinde çözünme olayı ise düzenliliğe gidiştir gazlar için. Reaksiyonlara baktığımız zaman eğer bir reaksiyonda parçalanma varsa, özellikle de gazların mol sayısında bir artış varsa yine düzensizliğe gidiş söz konusu olacaktır kıymetli gençler. Örneğin N iki O beş gazı iki tane N O iki, bir bölü iki O ikiye parçalandığını düşünelim. Burada girenler kısmında bakıldığı zaman bir mol gaz var. Ürünlerde ise iki bu, yarım molde bu, iki buçuk mol gaz var. Dolayısıyla gazların mol sayısında bir artış söz konusu olmuş. Maddemizde de bir dağılma söz konusu olmuş. Dolayısıyla bu tarafın daha düzensiz olduğunu söyleyebiliriz ve bu reaksiyonun düzensizleşme yönünde gerçekleştiğini söyleyebiliriz kıymetli gençler. Hemen şuradan sorumuza bakalım. Aşağıdaki reaksiyonlardan hangisinde ürünler daha düzensizdir? Hemen bakalım. Birinci reaksiyonumuza bakıyoruz. S O iki ile oksijen birleşmiş, S O üçü oluşturmuşlar. Bir birleşme söz konusu. Gazların mol sayısı burada bir bu, yarım da bu, bir buçuk. Burada ise bir mol gazımız bulunmakta. Gazların mol sayısında bir azalma söz konusu. Aynı zamanda bir birleşme söz konusu. Dolayısıyla buranın daha düzensiz, Ancak şuranın daha düzenli olduğunu söyleyebilirim. Bu elendi. Çünkü ürünlerde düzensizlik arayacaktık. İkinci reaksiyonumuza bakalım. Amonyak hidroklorik asitle reaksiyona girmiş. Her ikisi gaz durumundalar ve sonuçta bir katı madde amonyum klorür tuzu oluşmuş kıymetli gençler. Gaz maddeler iki mol gaz madde birleşerek bir mol tuz oluşturmuş burada. Dolayısıyla hem bu maddenin katı olması bunun düzenli olması anlamına geliyor. Hem de gazların mol sayısında bir azalma olması bu tarafın daha düzenli olduğu anlamına geliyor. Dolayısıyla bu da yine elendi. Çünkü bu taraf daha düzensiz, bu taraf daha düzenli olmuş oldu. Bu reaksiyonumuza bakalım. H iki O gaz halinde, H iki O sıvı halinde. Sıvılar daha düzenlidir, gazlar daha düzensizdir. Dolayısıyla burası düzensiz ancak burası düzenli. Biz düzensizi ürünlerde arıyorduk. O yüzden bu da elendi. Bu reaksiyonumuza hemen bakalım kıymetli gençler. İyot moleküler halde. Burada ise iyot atomik halde. Ne anlama geliyor bu? Şöyle iyodumuz birbirine yapışıkmış. Daha sonra ne yapmış? Bu iyotlar birbirinden şöyle ayrılmışlar, atomik hale dönüşmüşler. Dolayısıyla bir parçalanma söz konusu burada. Bu tarafın daha düzensiz olduğunu söyleyebilirim. Çünkü burada birbirine yapışık dururken burada daha dağınık durmaktadır. Bu taraf daha düzensizdir kıymetli gençler. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Hemen şuraya bakalım. Gazlarımız birleşmiş, H iki O sıvısını oluşturmuş. Sıvılar daha düzenlidir. Dolayısıyla burası daha düzenli. Bir de burada görüldüğü gibi bir mol gaz bu, yarım molde bu, bir buçuk mol gaz var. Burada hiç gaz yok. Gazların mol sayısında bir düşüş söz konusu. Gazların mol sayısı düştüğü zaman düzenliliğe gidiş oluyordu. Bu tarafın hem sıvı olması hem de e, gazların mol sayısında azalma olması sebebiyle daha düzenli olduğunu söyleyebilirim. Bu da yine düzenlilik ürünler tarafında olduğu için elenmiş oldu kıymetli gençler. Hemen bu soruya bakalım. Aşağıdaki olaylardan kaç tanesinde düzensizlik artmıştır diye soruyor. Havadaki oksijenin sıvılaştırılıp tüplere konması. Oksijen havada gaz halindedir. Sıvı hale geçtiği zaman düzenli olacaktır. Bu düzensizliğin artmasını istemiş. Burada düzen artmış. Dolayısıyla bu ne yaptı? Elendi kıymetli gençler. Tuzun suda çözünmesi. Tuz katı maddedir. Katı maddeler sıvı maddelerin içerisinde çözündükleri zaman iyonlarına ayrışırlar. Dolayısıyla düzensizleşirler. Evet, bunda düzensizlik artmıştır. Ağzı açık kolonyanın kokusunun odaya yayılması. Kolonya sıvı haldedir. Kokusu odaya yayılırken gaz haline geçmektedir. Dolayısıyla sıvının gaza geçmesi yine düzensizliğin artması hali, e, durumudur. E, gaz hali daha düzensizdir kıymetli gençler. Bunda da daha düzensizliğe gidiş söz konusudur. Kırağı oluşmasına baktığımız zaman geceleri havada bulunan nem havanın çok soğuması sebebiyle eğer katı hale dönüşürse gazın katıya dönüşmesi sonucu bitkilerin yüzeyinde kırağı oluşmaktadır. Dolayısıyla bu katının, pardon gazın katıya dönüşmesi olduğu için düzenliliğe gidiş söz konusudur bunda. O yüzden elendi. Buzdolabından çıkan şişenin buğulanması. Buzdolabından çıkan şişe oldukça soğuktur. Havanın nemine temas ettiği zaman havadaki nemin sıvı hale dönüşmesine sebep olmaktadır. Dolayısıyla gazın sıvıya dönüşmesi sonucu şişenin dış yüzeyi buğulanmaktadır. Gazın sıvıya dönüşmesi olayı olduğu için ve sıvılar daha düzenli olduğu için bu da yine düzenli bir duruma gidiş söz konusu olacaktır. Karbondioksitin kolada çözülmesi. Karbondioksit bir gazdır.
Gazlar e, sıvıların içerisinde çözündükleri zaman düzenli olmaya zorlanmış olurlar. Çünkü gaz hali aslında daha düzensizdir. E, sıvının içinde çözünmüş hali daha düzenlidir. Bu da yine düzenliliğe gidiştir. Burada sadece iki ve üç daha düzensizleşme durumu olacaktır kıymetli gençler. iki ve üçte dağılma var. Yani düzensizlik artmış. Diğerlerinde ise düzen artmıştır. E, şunu bilmenizi isterim. Kendinden oluşan reaksiyonlar maksimum düzensizliği ve minimum enerji sağlayıcı yönde ilerlerler kıymetli gençler. Evrendeki reaksiyonlar kendinden gerçekleşirken maksimum düzensizlik ve minimum enerji sağlamak isterler. Şimdi de minimum enerjinin ne anlama geldiğine bakalım. Bir reaksiyonda ısının yazıldığı taraf minimum enerjinin bulunduğu taraftır. Örneğin buradaki reaksiyonda girenler tarafına ısı yazılmış endotermik bir reaksiyondur. Dolayısıyla minimum enerjili taraf girenler tarafıdır. Hangi tarafa ısı yazılmışsa o taraf minimum enerjili taraf olacaktır kıymetli gençler. X iki Y üç ısı alarak iki x ve üç bölü iki Y ikiye dönüşüyor. Yani X iki Y üçün enerjisi düşük. O yüzden bunlara dönüşmek için ısı alması gerekiyor. Bu şu anlama geliyor. Bunların enerjisi daha yüksek anlamına geliyor. X iki Y üçün enerjisi ürünlerin enerjisinden daha düşük anlamına geliyor. Reaksiyonu yazdığımız zaman ısı girenler tarafına yazıldığı için burası minimum enerjili taraftır. Eğer ki potansiyel enerji grafiği üzerinde görecek olursak X iki Y üç maddemizin enerjisi düşüktür. Enerji alarak endotermik olarak iki x artı üç bölü iki Y ikiye dönüşmüştür bu maddemiz bizim. Dolayısıyla görüldüğü gibi grafikten ürünlerin enerjisi yüksek, giren maddemizin enerjisi düşüktür. Bu sebeple endotermik reaksiyonlarda minimum enerji girenler tarafındadır kıymetli gençler. Bir de şu reaksiyonumuza bakalım hemen. Metan gazı oksijenle yanmış, karbondioksit H iki O ve ısı oluşmuş. Burada görüldüğü gibi ısı ürünler tarafındadır. Dolayısıyla minimum enerjili taraf ürünler tarafıdır. Isı hangi tarafa yazılmışsa orası olacaktı. Bunu da hemen grafik üzerinde görecek olursak girenlerimin enerjisi yüksek, ürünlerimin enerjisi düşük. İkisi arasındaki enerji farkı dışarıya enerji olarak verilmiş. Bu sebeple reaksiyonum egzotermik. Ürünler daha düşük enerjili, girenler daha yüksek enerjili. O yüzden düşük enerjili olan taraf daha minimum enerjili olduğu için ürünler tarafımız daha minimum enerjilidir. Buradaki giren maddelerimiz ürüne dönüştüğü zaman bunların enerjisi daha düşük olduğu için fazlalık enerji dışarıya egzotermik olarak ne yapılmakta? Verilmektedir kıymetli gençler. Karbondioksit ve H iki O daha düşük enerjili olduğu için enerji açığa çıkmaktadır. Mantığı budur bunun kıymetli gençler. Baktığımız zaman katılar sıvılara göre daha düşük enerjili, sıvılar gazlara göre daha düşük enerjili, gazlar da plazma haline göre daha düşük enerjilidir. Dolayısıyla katıdan plazmaya doğru gidişatta enerjide bir artış söz konusu olacaktır. Katı bir madde ısı alarak ancak sıvı maddeye dönüşebilir. Dolayısıyla ısı Girenler tarafına yazıldığı için katı madde daha minimum enerjilidir kıymetli gençler. Şu reaksiyona bakalım. Kalsiyum karbonatı ısı alarak kalsiyum oksiti ve karbondioksite ayrışmış. Burada gene ısı girenler tarafına yazıldığı için kalsiyum karbonatın daha minimum enerjili olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz kıymetli gençler. Aşağıdaki olaylardan hangisi minimum enerjili durum sağlamıştır? Hemen bakalım, inceleyelim. H iki O katı, H iki O sıvı, katılar ısı alarak sıvılara dönüşürler. Dolayısıyla ısı girenler tarafına yazıldığı için minimum enerji burasıdır. Elendi. Bu taraf minimum enerjili olmalı ki bu reaksiyon minimum enerji sağlamış olsun. Çiğ oluşması. Çiğ nedir kıymetli gençler? Geceleyin havanın nemi soğuk hava sebebiyle yoğuşur, sıvıya dönüşür. Bunu biz bitkilerin yüzeyinde su damlaları olarak görürüz. Dolayısıyla çiğ oluşması havanın neminin yoğuşması, yani sıvıya dönüşmesidir. Gaz burada sıvıya dönüşmektedir. Gazın sıvıya dönüşmesinde sıvı daha düşük enerjilidir gazlara göre. Dolayısıyla bu minimum enerjili durumdur. Cevabımız da B şıkkı olacaktır. Yağmur suyunun buharlaşması. Buharlaşma enerji isteyen bir olaydır. Ee, sıvı maddemiz, yağmur suyumuz sıvı maddedir. Isı alarak gaza dönüşecektir. Ee, dolayısıyla bu olay nedir? Ee, fazla enerji sağlayan bir olaydır. Yani buharın enerjisi daha yüksek olduğu için fazla enerjiye gidiş söz konusudur. Bu da yine elendi bu sebeple. Magnezyum karbonatı ısı alarak magnezyum oksiti ve karbondioksite ayrışmış. Isı girenler tarafına yazıldığı için minimum enerji bu taraftır. Dolayısıyla bu reaksiyon minimum enerji ne yapmaz? Sağlamaz. Şuraya bakalım hemen. Amonyak sıvı halde gaz haline dönüşmüş. Amonyak sıvı haldeyken ısı alarak gaz haline dönüşür. Gazların enerjisi daha yüksektir. Gene bu dönüşüm bize yüksek enerji sağlamıştır. Minimum enerji sağlamamıştır kıymetli gençler bakıldığı zaman. Şimdi de şuraya bakalım. Maksimum düzensizlik ve minimum enerjinin ürünlerde olduğu reaksiyonlar kendiliğinden gerçekleşirler. Örneğin C iki H altı, yedi bölü iki O iki, iki tane karbondioksit, üç tane H iki O ve ısıya ne yapmış? Dönüşmüş. Burada bakıyorum gazların mol sayısı dört buçuk, burada ise gazların mol sayısı beş mol görüldüğü gibi. Dolayısıyla gazların mol sayısında artış var. Burası maksimum düzensiz. Gazların mol sayısının fazla olduğu taraf düzensiz taraf oluyordu. Dolayısıyla maksimum düzensizlik burada ürünler tarafında bakıldığı zaman. Minimum enerjiye bakalım. Isı ürünler tarafına yazıldığına göre ve reaksiyon egzotermik olduğuna göre minimum enerji de yine ürünler tarafında. Hem maksimum düzensizlik ürünler tarafında hem minimum enerji ürünler tarafında. Dolayısıyla bu reaksiyon kendinden gerçekleşen bir reaksiyondur. Gerçekten de etan gazı tutuşturulduktan sonra reaksiyon kendiliğinden gerçekleşir, yanmaya devam eder biz söndürmediğimiz sürece ya da gazı kesmediğimiz sürece kıymetli gençler. Endotermik tepkimelere baktığımız zaman, yani ısı alarak gerçekleşen reaksiyonlara baktığımız zaman ısı girenler tarafına yazıldığı için minimum enerji girenler tarafındadır. Bu nedenle endotermik reaksiyonlar ürünlere doğru genellikle kendiliğinden ne yapmazlar? Yürümezler. Genellikle diyorum. Yani daima değil de genelde.
Isı kesilince endotermik reaksiyonlar dururlar kıymetli gençler. Örneğin şu reaksiyona bakalım. Burada N iki O iki ile birleşmiş N O ikiyi oluşturmuş. Burada hemen bakıyorum. E, görüldüğü gibi ısı buraya yazılmış. Endotermik bir reaksiyon. Minimum enerjili olan taraf bu taraf. E, dolayısıyla reaksiyon minimum enerjiyi sağlayıcı yönde ilerliyordu. E, bu reaksiyonun bu tarafa doğru ne yapmasını, kendiliğinden gerçekleşmesini ne yapmayız? Beklemeyiz. Çünkü minimum enerjiyi sağlamak ister. Minimum enerjide girenlerde olduğu için reaksiyon ileriye doğru ne yapmayacaktır? Kendiliğinden ilerlemeyecektir kıymetli gençler. Hemen şuraya bakalım. Reaksiyonlar minimum enerji ve maksimum düzensizliği düzensizliği sağlayıcı yönde ilerlerler dedik. Eğer bir reaksiyonda ikisi birbirine zıt taraftaysa o reaksiyon her iki yönde de ne yapacaktır? İlerleyecektir. Örneğin şuraya bakalım. Kalsiyum karbonat ısı alarak kalsiyum oksite ve karbondioksite dönüşmüş. Katı maddeden gaz madde açığa çıkmış ve bir taneyken iki taneye dönüşmüş maddemiz, bir parçalanma söz konusu olmuş. Dolayısıyla bu tarafın gazların daha düzensiz olması sebebiyle maksimum düzensizliğin ürünlerde olduğunu söyleyebiliriz. Isı buraya yazıldığı için minimum enerji ise girenler tarafındadır. Isıyla düzensizlik birbirine zıt yönlerde olduğu için bu reaksiyon her iki yönde ilerleyecektir. Dolayısıyla bu tarz reaksiyonlarda maksimum düzensizlikle minimum enerjinin zıt taraflarda olduğu reaksiyonlarda reaksiyon her iki tarafa doğru ilerlediği için denge hali kurulacaktır kıymetli gençler. Şu reaksiyonumuza hemen bakalım. Bu reaksiyonumuzda da H iki O sıvısı ısı alarak H iki O gazına dönüşmüş. Gazlar daha düzensizdir. Dolayısıyla maksimum düzensizlik bu tarafta. Isı buraya yazıldığına göre minimum enerji de bu tarafta, ikisi birbirine zıt yönde oldu. Ee, ne yapacaktır? H iki O sıvısı buharıyla dengede olacaktır. Bir denge hali söz konusu olacaktır kıymetli gençler. Şuradan bir soru çözelim ve pekiştirelim. Aşağıdaki reaksiyonların hangisinde denge kurulması beklenir diye soruyor sorumuz bize. C iki H altı yedi bölü iki O iki ile yanmış karbondioksit gazına ve su gazına dönüşmüş. E, su buharına dönüşmüş ya da diyelim ısı çıkmış o sırada açığa. Hemen gelin bakalım, değerlendirelim. Biz burada dengeyi aradığımıza göre maksimum düzensizlikle minimum enerjinin birbirine zıt yönlerde olduğu reaksiyonu arıyoruz. Burada bakıyorum bir mol bu gazım var, üç buçuk mol de bu var, dört buçuk mol gaz var. Bu tarafa bakıyorum iki bu, beş, üç de bu, beş mol gazım var. Bu tarafta beş mol gaz, burada e, dört buçuk mol gaz söz konusu. Gazların mol sayısı bu tarafta daha fazla olduğu için maksimum düzensizlik buradadır. Maksimum düzensizlik bu tarafta. E, ısı buraya yazıldığına göre minimum enerji de bu taraftadır. Dolayısıyla bunda denge kurulmasını ne yapmam? Beklemem kıymetli gençler. Bu reaksiyon ürünler yönünde ilerleyecektir. İkinci reaksiyonumuza bakalım. Karbon tetraklorür sıvısı ısı alarak karbon tetraklorür gazına dönüşmüş. Gazlar daha düzensizdir. Dolayısıyla maksimum düzensizlik bu yöndedir. Isı buraya yazıldığına göre minimum enerji ise Bu yönde olacaktır. İkisi zıt yönde olduğu için ben bu reaksiyonda denge beklerim. Dengenin beklendiği reaksiyon B şıkkı olacaktır. C şıkkına bakalım hemen. H iki S O dört katı haldeymiş. iki tane H artı suda çözülmüş A Q yazdığına göre ve S O dört eksi iki A Q suyun içerisinde çözmüşler. Katı bir maddenin suyun içerisinde çözülmesi sonucu maksimum düzensizlik oluşurdu. Dolayısıyla maksimum düzensizlik bu tarafta. Isı buraya yazıldığına göre minimum enerji de bu tarafta. Dolayısıyla ben bu reaksiyonun bu yönde ilerlemesini beklerim. Denge kurulmasını ne yapmam? Beklemem kıymetli gençler. Sodyum hidroksit katısı sodyum gene suda çözülmüş görüldüğü gibi ve hidroksit iyonuna ayrışmış. Isı da bu tarafta. İyonların ayrıştığına göre burası maksimum yine düzensiz. Katı madde çünkü iyonların ayrışı. Bu ısı da bu tarafta olduğuna göre gene minimum enerji de bu tarafta. Her ikisi aynı yönde olduğu için bu reaksiyonun da yine denge kurulmasını beklemem. E şıkkına bakalım hemen. E şıkkında da gazların mol sayısı açısından değerlendirecek olursam bir mol bu, yarım mol de bu. bir buçuk mol gazımız burada söz konusu. Burada ise bir mol gaz söz konusu kıymetli gençler. Ee, yalnız bu reaksiyon denkleştirilmemiş benim gördüğüm kadarıyla. Önce reaksiyonumuzu denkleştirelim. O şekilde bakın burada iki tane azot olduğuna göre şuraya hemen iki kat sayısını koyalım. Ee, şimdi oksijen sayısı kaç oldu? dört oksijenimiz oldu. Dolayısıyla burası da iki olacak. Denkleştirdikten sonra yapalım kıymetli gençler. Ee, evet bir mol gazımız bu, iki mol gazımız da bu. Hemen bakıyorum. Burada ne bekledik? üç mol gaz var burada söz konusu. üç mol gazımız. Burada ise iki mol gaz söz konusu. üç mol gaz daha fazla olduğu için maksimum düzensizlik bu tarafta olacak kıymetli gençler. Isı buraya yazıldığı için minimum enerji de bu tarafta. Her ikisi bu yönde olduğu için aslında bu reaksiyonun bu yönde gerçekleşmesini bekleriz. Isı kesildiğinde bu reaksiyon da ne yapacaktır? Duracaktır. Ancak yoğun ısı verilerek bu tarafa doğru gerçekleşmiştir. Maksimum düzensizlik ve minimum enerjili taraf bu yöndür. Bu reaksiyonda biz bir denge kurulmasını beklemeyiz. Zıt yönde olmadıkları için bizim bekleyeceğimiz reaksiyon sadece B şıkkındaki reaksiyon olacaktır. Evet, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Sizlerden abone desteği bekliyorum. Beğeni bekliyorum kıymetli gençler. Emeklerimize değer vermenizi bekliyorum. Hepinize başarılar diliyorum.